Merhaba sevgili tenis severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızım Adamina ile beraber evde, evimizin koridorunda koordinasyon çalışması yapacağız. Dışarıda yağmur var ve kort her yer ıslak. Biz de boş kalmayalım, zamanımızı değerlendirelim diye çok güzel bir çalışma yapacağız. Kolaydan zora doğru gideceğiz. Hadi bakalım, hepinize iyi seyirler. Gel tatlışım. Ben yapacağım, arkamdan sen yapacaksın, tamam mı? İlk önce hepsine tek basacağız, gideceğiz. Tek. Evet bak. Evet, sen de tatlım. Bravo. Ay. Bir daha. Eller, eller de çalışsın. Unutma elleri. Bekle. Şimdi hepsine iki basıyoruz. Tık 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 bak. Evet, sendeyiz. Aferin sana. Bir daha. Ben de. Evet. Aferin. Bravo. Şimdi ilkine basıyoruz, ikincisine ayağımızı dışarı açıyoruz. İzle beni. Sek sek bak. Hop, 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 hop. Aferin, bravo. Güzel. Bir daha yapalım bunu. Evet. Hop, hop, hop. Bravo. Çok iyi. Şimdi mavilerde çift, kırmızılarda sağ ayak. Tek. İzle. İzle. Hop, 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 hop. Devam. Devam. Sağ. Çift. Evet, bir daha. Bir daha. Kırmızılarda sağ ayak. Tek. Hoppa. Hop, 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 hop. Burada karıştı biraz. Bir daha yap. Sağ. Kırmızı sağ ayak. Tamam. Şimdi değiştiriyorum. Şimdi çift. Hepsinde çift. Sadece kırmızılarda ayağımızı dışarı açıyoruz. Şu.
Aa.
Şurada biraz karıştı gibi geldi bana. Başlayayım mı? Evet. Hop hop hop. Bravo. Şimdi ne yapalım dur. Mavilerde baştaki mavide değil ama. Mavilerde bir tane geriye geliyoruz. Baştakinde yok ama. İzle.
Ay, çok eğlenceli.
Evet. Evet.
Hatta daha çok yuvarlamaya gidersem daha çok eğlenceli.
Bir daha yap. Mavide bir tane geri geliyorsun. Unutma. Hop. Hop. Bravo. Çok iyi. Şimdi toplarımız da giriyor işin içine. Esnemeyi bırak artık. Şimdi bir tane koyuyorum. Topun olduğu yerde şöyle yapalım. Topun olduğu yerde sol ayak.
Sol ayak.
Sol ayak. Neydi? Kırmızı sağ.
Kırmızı sağ, diğerleri.
Top sol. Gerisi çift. Şimdi bak izle. Dayanma artık. Düzgünce bekle. Bak. Kırmızı sağ. Hop hop hop. Top sol. Hop hop. Ay. Ben de karıştırdım. <laughs> Kırmızı sağ. Top sol.
Tamam.
Gerisi çift.
Ay!
<laughs> Evet, bravo. Şu şöyle. Hop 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 hop.
Sen karıştırıyorsun ama.
Nasıl? Dur şöyle yapalım. Bir tanesi fazla olmasın. Şimdi oldu. Kırmızı sağ, top sol.
Tamam. Bu şey.
Kırmızı sağ, gerisi çift.
Tamam.
Hop. Karıştı orada. Evet bak. Hop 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 hop.
Tamam.
Çok güzel. Bir daha yap son.
Çok iyi, güzel.
Şöyle seksek gibi ama.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Teklerde tek ayak, çiftlerde çift ayak. Tamam mı?
Oo, çok kolay.
Tekler tek ayak, çiftler çift. Şöyle izle.
Oo, kolay.
Seksek. Kolay. Bravo. Çok iyi. Bir daha.
Benim tuttuğum en zor.
Hop hop hop. Evet. Sen de. Bravo. Şimdi şey yapıyoruz. Hep çift ayak yapıyoruz. Çift.
Oo, çok kolay.
Bir daha yapalım.
Vazgeçtim. Hiç kolay değil.
Bravo. Evet. Bunu da yaptık. Güzel oldu değil mi? Evet arkadaşlar, biz kızımla çalışırken çok eğlendik. Umarım siz de bu çalışmaları yaparsınız. Hem eğlenir hem de kendinize bir şeyler katmış olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, tenisle kalın. Hoşça kalın.